Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda BİM'lerde satılan Averdigi A H D kameranın e, içeriğine bakacağız. <clears throat> Fiyatı e, beş yüz liraydı bu ürünün. Şu anda e, üç yüz yetmiş dört liraya düştü. E, şu şekilde göstereyim. üç yüz yetmiş dört liraya e, bu tür bir set almak zor gibi gözüküyor. Ben evim için almayı düşünüyordum ne zamandır. Böyle bir fırsat geldi, değerlendirmek istedim. Kutunun içeriği yani kısaca bu resimde görüldüğü gibi, yani iki adet kamerası var, bir tane kaydedici var, bir tane mouse'u var ve artı e, bağlantı kabloları ve iki tane de adaptörü var. Yalnız e, kaydedici cihazın içinde hard disk yok. Bunun için bir adet hard disk almanız gerekiyor. Ben henüz almadım. İlerleyen zamanlarda almayı düşünüyorum. İçeriği incelersek <clears throat> kaydedici receiver bu şekilde. Hı, içini de açalım. Bu şekilde arkadaşlar. Önde pek fazla fonksiyonel bir şey yok. Yani hiçbir kumandası vesaire hiçbir şey yok. <clears throat> Şu şekilde e, cep telefonlarından takip edilebiliyormuş. Bilmiyorum, ben daha tam olarak bağlantısını yapmadım. Arka tarafta gördüğünüz gibi dört adet kamera bağlamak için girişleri mevcut. Şu gördüğünüz H D M I çıkışını ya da V G A çıkışını kullanabilirsiniz çıkış olarak. Bir adet enerji girişi var, iki tane U S B girişi ve bir tane de data girişi var. Ya bunun dışında çok fazla bir şey yok bu şekilde. Böyle gördüğünüz gibi iki kameralık on sekizer metre şeyleri var. Bağlantı kabloları var. Bakın bunun bir ucunu buna bağlıyoruz. Data ve e, enerji kablosu olmak üzere iki adet girişleri var. Yanlış hatırlamıyorsam e, on sekiz metreydi.
Onun dışında e, kaydedici receiver'ı ayarlarını vesaire yapmak için bir adet mouse koymuşlar. Yani böyle dandirik bir tane mouse. İki adet bu şekilde adaptörü var. Bunlarla birini kamerayı, birini e, receiver'ı çalıştırmak için kullanılacak. İki adet bu şekilde plastik kasa kamera var. A H D kamera. Bu şekilde arkadaşlar. Gece görüşü var. Bilmiyorum ne kadar etkili. Bu şekilde. Bir adet de güç dağıtıcı kablo var. Buradan adaptörle enerjiyi vereceğiz. Buradan e, dört adet kamera için e, enerji çıkışı verecek. Bu şekilde. Kutu içeriği var arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Şimdi ben bunun hemen bağlantısını yapmayacağım. E, montajını yapmayacağım daha doğrusu. Fakat şimdi e, nasıl gösterdiğine dair ufak burada ayaküstü bir bağlantısını yapmaya çalışacağım. Sizlere de bilgi vermek amaçlı. E, ben daha önceki videolarımda söylemiştim. Elektronikçi değilim. Bunlar basit kurulum, kurulum gerektiren, yani teknik servis desteği almadan kurabileceğiniz hazır kurulu sistemler. Benim gibi kendisi kurulum yapmak isteyen arkadaşlara bilgi amaçlı bir video hazırlamak istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, montaja başlayalım. Burada ayaküstü. Şimdi e, çok kısa bir şekilde özetleyerek benim gibi amatör arkadaşların anlayacağı dilden anlatmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar şu kameraları bir poşetini çıkarayım. Şu şekilde anlatayım. Demin de söylemiştim. Ee, şu gördüğünüz ve şu gördüğünüz iki parça kablo var. Bunların biri data kablosu, diğeri enerji kablosu. Şu gördüğünüz sarı olan data, kırmızı olan enerji, yani kameraya elektrik veren bir kablo.
Ben paketi tamamen dağıtmadan e, göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi e, önce şu kamera kısımlarına bağlayalım. Arkadaşlar şimdi bu kablonun, bu gördüğünüz on sekiz metre olan kablonun ucunu kameradaki kırmızı kabloyla takıyoruz. Bu tarafı da data kablosunu da şöyle yakından göstereyim. Kilitli bir sistemi var. Bakın şu şekilde şurada bir tırnak var. Şu şekilde takıp çeviriyoruz. Yani bunun bağlantısı bu şekilde basit. Yani bunu duvara bir yere montajladığını düşünün. Montaj yaptığınızı düşünün. Aynı şekil diğerini de bağlıyorum. Bu kameradaki bu arada erkek tarafı. Diğer bu dişi tarafıyla birleştiriyoruz enerji kablosunu. Diğeriyle aynı tamamen. Şu şekil. Data kablosunu da birleştirdik. Şimdi diğer uçları kaldı. Bu kameraları yani nereye istiyorsak duvara vesaire montajladığımızı düşünün. Kablolarını çektiğimizi düşünün. Şu şekil çıkan kabloları kamera çıkışlarına bağlıyoruz receiver'daki. Bakın burada bir, iki, üç, dört şeklinde isimlendirmişler. Buralara biz iki tane kamera olduğu için iki tane kamera bağlıyoruz. dört tane kameranız olsaydı dört tane kamera bağlayacaktık. Buraya e, adaptörden enerji veriyoruz. Benim televizyonumda H D M I çıkışı olduğu için H D M I kabloyla da televizyona görüntü aktarmış olacağız. Bunun dışında başka hiçbir esprisi yok. Yani çok basit bir kurulumu var. Şöyle hemen geçelim. <clears throat> Kameranın birini rastgele birinci kısma bağlıyorum. Fark etmez, istediğinizde bağlayabilirsiniz. Yani hiçbir önemi yok. Hemen diğerini de bağlıyorum. Aynı demin kameraya bağladığım gibi. Bu da şimdi data kablolarını, yani e, görüntüyü receiver'a aktaracak data kablolarını bağladık. Şu anda iki tane enerji kabloları kaldı. Enerjileri de bu demin göstermiş olduğum e, güç dağıtıcı kablosuyla, yani bir tane adaptörden enerji alacağız.
Şu şekil adaptörün çıkışını dağıtıcıya veriyoruz. Ne olmuş oldu? Adaptörün bir çıkışından, e, dört tane çıkış elde etmiş olduk. Bunları çıkışını bakın. iki tane enerji kablosu çıkışı var demiştik kameradan gelen. Bunları bu şekilde enerji vermiş oluyoruz. Ve diğer adaptörümüzü de demin gösterdim. Receiver'daki enerji kablo girişine takıyoruz. Üstüne D C on iki volt yazıyor. Arkadaşlar, e, bağlantısı bitti. Yani bu şekil göstereyim. Enerjimizi veriyoruz. Mouse'umuzu da U S B çıkışlarından herhangi birine bağlıyoruz. Benim mouse çalışıyor mu? Işığı yanmadı ama. Acaba bu ışıksız mouse mu? Her neyse. Mouse'un ışığı yanmadı. İnşallah çalışıyordur. Bağlantısı bu şekilde. Ve bir adet de televizyonumuzdan gelen ya da siz ekran artık ne bağlayacaksınız, H D M I çıkışını bağlıyoruz. Yani bütün bağlantımız bu şekilde. Ben size hemen şu şekilde yakından göstereyim. Arkadaşlar yani topu topu. Şunlar kameraların data kablosu dedik. Şu televizyondan gelen ya da ekranınızdan gelen H D M I çıkışı. Şu mouse. Şu da, e, receiver'a gelen elektrik kablosu adaptörden geliyor. Kameralar zaten demin ekranın önüne getirip anlatmıştım. Bu şekilde. Bir tane güç kablosu, bir tane data kablosu. Yani hepsi bu. Basit bir kurulumu var. Evet arkadaşlar, bağlantıları bitti. Şimdi televizyonumuzu açalım. Şimdi H D M I dörde bağlamıştım zaten. Bu şekilde. Bunu mouse'dan direkt tamam diyelim. Arkadaşlar bu şekilde görüntüsü. Yani bence gayet net bir görüntü var kameranın. Kayıt ediyorken tabi biraz görüntüsü düşecektir. Bakın şu anda Görüntü bu şekilde. Hemen şunu ekran, hangi ekranı istiyorsanız çift tıklayıp tek ekran yapabiliyorsanız yapıp yapabiliyorsunuz ama bir dakika. Heh, bu şekilde. Arkadaşlar bağlantıları bu şekilde. Bakın şu anda izlediğiniz büyük görüntüde kameramızın görüntüsü var. Şu anda e, gündüz çok ışık olduğu için yansıma yapıyor. Yani e, bu fiyatlar alınan bir kamera için gayet net bir çekim. Tabi e, kayıt esnasında biraz görüntü kalitesi düşebilir, yani bunun kadar net olmaz. Şu anda güneşlikleri çektim. E, biraz daha parlama azaldı. Yani şu anda bu fiyatlara alınabilecek en iyi kamera bu gibi gözüküyor. Tavsiye eder miyim? Ee, bu şekilde yani şu anda e, güzel gibi gözüküyor. Şu anda tekrar bir çift tıklayınca normal şeye geliyor görüntüye. Yani dört tane kamera bağladığımızda dört tane ayrı ayrı görüntü elde edeceğiz. Şu anda harddisk bağlamadığım için, harddisk olmadığı için net bir şey söyleyemiyorum. Harddisk bağladığımda da e, ayrıca bir görüş paylaşırım sizinle. Bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca söylemek istediğim bir şey var mı? Ben e, bir ön bir araştırma yaptım. E, şu şekilde. E, yani iki tane kamera için e, iki terabaytlık, pardon bir terabaytlık harddisk, yani normal evde kullanacak arkadaşlar için yeterlidir. Yani yaklaşık on sekiz yirmi günlük bir kayıt yapabilirmiş.
E, a, haricen e, flash bellek ya da harici bellek kullanabilirsiniz. Buradaki H D M I çıkışlarından. Ama bence sabit bir hard disk almanız daha mantıklı olacaktır. Şu gördüğünüz U S B çıkışına harici bellek ya da U S B bellek takabilirsiniz. Şunu da belirtmek isteyeyim. Ee, kameralarda gece görüş özelliği var. Yani biz, e, ışıkları söndürüp denedik. Diğer bir arkadaşı almıştık aynı kameradan. Burada şimdi gündüz olduğu için deneme imkanımız olmadı. Yani gecede çok güzel bir görüntü veriyor. Daha farklı sorularınız olursa <clears throat> yorumlardan beklerim. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Böylece videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.